Vera, biz hangi mevsimdeyiz? Yaz mı, kış mı, sonbahar mı, ilkbahar mı?
Yaz. İlkbahar.
Ama ilkbaharda bu çiçeklerin daha canlı olması gerekiyor. Peki kış mı?
Kış.
Ama kar yok. Montumuz da yok üstümüzde. Yaz mı?
Yaz.
Ama üzerinde botun var Vera. Yazın bot ve yelek giymeyiz. Acaba sonbahar mı?
Sonbahar.
Buna karar verdin mi?
Karar verdim.
Çünkü yapraklar sararmış. Bak, parkındaki yapraklar da kıpkırmızı olmuş. Kiraz ağacı, o da sararmış. Gördün mü? Sonbaharda yapraklar sararır. Anladın mı?
Zaten biz bunu okulda öğrenmiştik.
Niye cevap veremedin o zaman? İngilizcesini mi öğrendin yoksa?
Yok.